Gülay'ın mutfağından hepinize merhabalar. Bugün iyi pişmiş ve de çok lezzetli lokum gibi kuzu pirzola tarifi paylaşacağım. Kuzu etinin ağırlığından hiç eser kalmadan kolaylıkla pirzolalarınızı bu tarifle pişirebilirsiniz. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalımda çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerini, kışlık hazırlıklarımla ilgili videolarımı, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Tarifimiz için altı yedi adet kuzu pirzola kullanacağım. Etimizin kolayca pişmesi ve yumuşaması için iki aşamalı bir marinasyon işlemi gerçekleştireceğiz. Bunun için ilk aşamada süt kullanacağız. Öncelikle etlerimizi bir kabın içerisine yerleştirelim ve üzerine bir bir buçuk su bardağı kadar süt ekleyelim. Etimizi sütle birlikte en az beş saat kadar dinlendirmeniz gerekir. Böylece et yumuşayacaktır ve pişmesi çok kolay olacaktır. Sütü ekledikten sonra üzerine bu şekilde bir streç film kapatarak buzdolabına kaldıralım. İkinci aşamada etimize esas lezzetini verecek marinasyon için bir kabın içerisine yarım çay bardağı kadar zeytinyağı alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar kekik, bir tatlı kaşığı kadar kırmızı biber ve yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekleyelim. Bir çay kaşığı kadar da karabiber ekleyerek tüm malzemelerimizi iyice karıştıralım. Etin yumuşaması ve kolayca pişmesi için dinlenmesi çok önemlidir. En az beş saat kadar sütle beklettiğimiz etimiz çok güzel yumuşamış. Şimdi sütü süzelim ve hazırladığımız zeytinyağı sos ile etlerimizi masaj yaparak marine etmeye başlayalım. Pirzolaya özellikle kekik çok yakışıyor arkadaşlar ama diğer baharatların miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz.
Hazırladığımız zeytinyağlı sosu elimizle ete masaj yaparak her tarafına sürelim. Zeytinyağlı sosumuz için kullandığımız tüm malzemeleri açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakabilirsiniz ve açıklama bölümüne bıraktığım linklere tıklayarak diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Zeytinyağlı sos ile marine ettiğimiz etlerimizin üzerine streç film ile kapatarak iki üç saat kadar buzdolabında dinlendirelim. Hazırladığımız pirzolaları pişirmek için ben bu şekilde elektrikli bir ızgara kullanacağım. Siz isterseniz döküm bir tava veya granit bir tava kullanabilirsiniz. Öncelikle halka halka doğradığım soğanları ve yeşil biberlerimi pişirmekle başlıyorum. Soğan ve biberleri pişirdikten sonra etlerin yapışmaması için bir miktar zeytinyağı ile ızgaranın her tarafını yağlayalım. Etin marinesinin içine hapsolması için öncelikle yüksek sıcaklıkta mühürleme işlemi yapacağız. Pirzolalarımızı yüksek sıcaklıkta öncelikle ikişer dakika arkalı önlü olacak şekilde mühürleyelim. Pirzolalarımızın ön tarafını iki dakika kadar yüksek sıcaklıkta mühürledikten sonra arka tarafını da yine iki dakika kadar mühürleyelim. Daha önce de söylediğim gibi etin mühürlenmesi için benim gibi bir ızgara ya da döküm veya granit genişçe bir tava kullanabilirsiniz. Önemli olan etin içerisindeki suyunu kaybetmemesi için dış yüzeyini yüksek sıcaklıkta iki dakika kadar arkalı önlü olacak şekilde pişirilmesidir. Pirzolanızı eğer tavada pişirmeyi tercih ederseniz pirzola etleriniz içerisinde daha yoğun yağa sahip olacaktır. Benim gibi ızgara şeklinde pişirmeyi tercih ederseniz sağlık açısından çok daha faydalı olacaktır ve hafif içeriğe sahip olacaktır. Yani daha yağsız olacaktır.
Sadece kuzu pirzolayı değil, dana veya tavuk pirzolayı da aynı yöntemi kullanarak pişirebilirsiniz. İyi pişmiş, gayet lezzetli, lokum gibi pirzola tarifini hızlı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videolarımın devamının gelmesi için lütfen beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Yüksek sıcaklıkta ikişer dakika arkalı önlü biçimde mühürlediğimiz pirzolalarımızın iç kısmının da güzelce pişmesi için üzerine bir kapak kapatarak yaklaşık beş dakika kadar, e, ateşin altını kısıp pişirmeye devam edelim. Isıyı düşürerek bir beş dakika kadar daha pişirdiğimiz pirzolalarımız fazla kurumadan içi yumuşacık pişmiş olacaktır. Kuzu etinin ağırlığından hiç eser kalmadan kolaylıkla pirzolalarınızı bu tarifle pişirebilirsiniz. Gülay'ın Mutfağı YouTube kanalıma abone olup bildirimleri açarak değişik sunumlarımı, çeşitli pasta, yemek ve tatlı tariflerimi, kısacası mutfağa dair her şeyi kanalımda bulabilir ve yeni videolarımı takip edebilirsiniz. Tarifimi yapan, deneyen herkese şimdiden afiyet şifa olsun.